Merhaba dostlar, Y K S tercihlerinizi sisteme girin ayrıntılarıyla aktaracağım ama yarın akşam itibariyle tercihleriniz sisteme girilmiş olsun. Şimdi doğru tercih için de artık son bir gün diyebiliriz. O nedenle link açıklamada, bizlere hemen ulaşın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar konumuza gelelim. Şimdi biliyorsunuz iki Ağustos tercihler bitiyor ve tercihlerinizi, yani sisteme girme işini iki Ağustos'a bırakmayın arkadaşlar. Yarın itibariyle, yarın en geç gece on bire kadar, gece on ikiye kadar, e, yani iki Ağustos'a geçmeden arkadaşlar tercihlerinizi sisteme girin. Bu çok önemli bir tavsiye olsun benden. Çünkü işte artık zaten epey bir zaman geçti. Muhtemelen tercihleriniz hazırdır. Tercihleriniz hazır değilse bize, biz sizlere zaten bir link bıraktık. Açıklamadan hemen bize ulaşın veya işte kanalımızın üyelikler kısmından zaten bizimle iletişime geç bölümünden üye olun. Sizle video olarak sizlere video çekelim tercih konusunda size özel. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar kısacası tercih listenizi hazırladıysanız hemen sisteme girin. Çünkü sistemde şimdi yarın itibariyle, yarın akşam itibariyle veya iki Ağustos sabahı itibariyle ciddi bir yoğunluk olacak. Bunun sebebi herkes tercihlerini sisteme girmeye çalışacak. Şu anda bile sistem yavaş. Şu anda bile sistemde donmalar olabiliyor. O nedenle sizler işinizi, işinizi sağlama alın e, açıkçası. Yani e, zaten tercihiniz dediğim gibi ya hazırdır ya da hazır değilse bizle iletişime geçin veya siz yapabiliyorsanız yapın. Tercihinizi yarın itibariyle en geç akşam on bire kadar tercihlerinizi sistemde e, doğrulayın, kayıtlayın, tercihlerinizi sisteme girin arkadaşlar. Dediğim gibi çünkü sistemde donma, e, kasma şimdiden olmaya başladı zaten. Sizler bunlara mağdur e, kalmamak için, bunlara mağdur olmamak için e, sizler benim dediğimi yapın. Bu önemli bir uyarıdır. Kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.